Değerli yurttaşlarım, bugün sizlerle Zafer Partisi hayat pahalılığı ile nasıl mücadele edecek sorusu konusundaki yaklaşımımızı paylaşmak istiyorum. Hayat pahalılığı katlanılmaz boyutlara ulaştı. Pahalılığın nedenleri bir tane değil. Önce pahalılığın nedenlerini tespit edelim. Hayat neden pahalanır? Birinci neden talep artar, arz azalır veya talebe yetişemez ise hayat pahalanır. Ülkemizde son 10 senede talep patlaması var. Neden? Çünkü son 10 yılda ülkemize en az 13 milyon insan girdi. 13 milyon insan korkunç bir göç dalgası ve büyük bir konut talebi ortaya çıkarıyorlar. Yiyecek talebini arttırıyorlar. 13 milyon insan daha fazla yemek yiyor. Yiyecek talebini arttırıyorlar. Sağlık talebini arttırıyorlar. Eğitim talebini arttırıyorlar. Ve devlet harcamaları artıyor. Ha, devlet harcaması deyince yani siz harcıyorsunuz. Devletin kendi parası yok, sizin vergilerinizi harcıyor. Türkiye'de hayat inanılmaz pahalanmaya devam edecek. Çünkü gelen yeni göçlerle talep artmaya devam ediyor ve edecek. Kiralar artıyor. Neden? Milyonlarca yabancı insan geliyor ve ev kiralıyor. Ve talep artınca ev kiraları artıyor. Ülkemizi üretimden koparan AK Parti artık sadece vatandaşlık ve vatan tapusu satarak kaynak oluşturuyor. 400 bin dolara Türk vatandaşlığı satılıyor. Bu politika konut fiyatlarını yapay olarak yukarıya tırmandırıyor. Türk vatandaşlarının ev satın alması zorlaşıyor, neredeyse imkansızlaşıyor. 13 milyon insan Türkiye'de yiyor, içiyor, talebi arttırıyor, talep artınca fiyatlar artıyor. Memur, işçi ve dar gelirlilerin ev satın alması neredeyse imkansız hale geliyor. Yabancılar en lüks evleri satın alırken Türk insanına gecekondudan birazcık hallice sosyal konutlar kalıyor, o da bazen. Hayat pahalılığının ikinci nedeni ise sığınmacılar için yılda harcadığımız 10 milyar dolar. Evet, siz harcıyorsunuz. Hayat pahalılığının üçüncü nedeni, insani yardım adı altında dünyanın değişik ülkelerine yılda 7 milyar dolar para aktarıyoruz. Amerika'dan sonra en fazla insani yardım yapan ülkeyiz. İnanamıyorsunuz kulaklarınıza, değil mi? Ama ne yazık ki öyle. Ve bu para sizin cebinizden çıkıyor. Özetle fiyat artışının bir nedeni hiç şüphesiz 13 milyon sığınmacı ve kaçak. Bunlar vatanlarına dönünce gerek kiralarda gerek temel gıda maddelerinin fiyatlarında büyük düşüş olacak. Dördüncü neden AK Parti'nin izlediği yanlış ekonomik politikalar. Bu yanlış ekonomik politikalar temel girdilere ve ham maddelere sürekli zam yapılmasıyla sonuçlanıyor. Elektriğe zam, suya zam, benzine, mazota zam, doğalgaza zam, gübreye, tohuma zam tabii ki ürüne fiyat olarak yansıyor. Yani ne süpermarketçi suçlu ne bakkal amca.
Eğer yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırım yapmazsak elektriği pahalı satın alırız. Örneğin Rus hükümetine nükleer ve doğal gaz için bağlı hale gelirsek elektrik fiyatlarında Ruslar belirler ve yüksek olur. Pahalılığın beşinci nedeni ise lojistik sistemi. Eğer büyük kentlerin gıda ihtiyaçlarını uzun karayolu sevkiyatlarıyla temin ederseniz tabii ki sebze meyve fiyatları yüksek nakliye fiyatlarından dolayı pahalı olacak. Peki nedenleri saydık. Zafer Partisi hayat pahalılığını nasıl ortadan kaldıracak? Öncelikle şunu ifade edeyim. Bir sene içerisinde hayat pahalılığında radikal bir darbe indireceğiz. 13 milyon sığınmacı ve kaçağın ülkelerine geri dönmesiyle kiralar, konut fiyatları ve temel gıda maddelerinin fiyatları büyük ölçüde azalacak. Enflasyon ve hayat pahalılığında düşmeyi hissedeceksiniz. Ayrıca yenilenebilir enerji kaynaklarına da, yani güneş ve rüzgar enerjisine de büyük bir atılım yapacağız. Ülkemizin bu alandaki imkanlarını sonuna kadar kullanacağız. Almanya bugün bizden daha fazla güneş enerjisinden faydalanıyor. Almanlar güneşe doymak için Türkiye'ye, Akdeniz'e, Ege'ye geliyorlar. Ama kendi ülkelerinde bizden daha fazla doğal, yenilenebilir enerjiden, güneşten faydalanıyorlar. Kabul edilebilir değil. Biz Türkiye'nin yenilenebilir enerji kaynaklarını harekete getireceğiz. Bütün devlet ve eğitim kurumları kendi elektriğini üretir hale gelecek. Çünkü çatılarını olduğu gibi güneş enerjisi kaynaklarıyla donatacağız. Hatta sisteme elektrik satacaklar. Türkiye'nin en büyük petrokimya tesisini Batı Karadeniz'de kurup gübrede dışa bağımlılığı sona erdireceğiz. Keza tohumda da dışa bağımlılığı sona erdireceğiz. Üreticiye alım garantisi vererek ürün bolluğunu ve böylece düşük fiyatı sağlayacağız. Eğer 100 yumurta üretiyorsanız ve tanesi 1 lira ise 50'ye düşürürseniz yumurta üretimini fiyat 2'ye çıkar, 2 TL'ye çıkar. 100 yumurtadan 200 yumurtaya çıkartırsanız üretimi yumurta fiyatını da 50 kuruşa düşürürsünüz. Üretim arttırmak ucuzluk için şart. Ayrıca lojistik sistemini de değiştirmemiz gerekiyor. İstanbul'un beslenmesi için Trakya ve Sakarya havzalarını yeniden şekillendireceğiz. Tabii büyük şehirler için Ankara, İzmir gibi yeni önlemler alacağız. Yeni beslenme havzaları kuracağız. Sebze ve meyve taşımacılığında çok pahalı olan karayolu taşımacılığı yerine demiryolu taşımacılığını teşvik edeceğiz ve yeniden düzenleyeceğiz. Özetle değerli yurttaşlarım, pahalılık ile mücadele ana hedeflerimizden birisi ve uygulayacağımız politikalarla kontrol altına alınacak. Hepinizi sevgiyle